İki dakika rahat verin ya. Bakmayacağım abiciğim.
Buyurun. Beni siz mi sordunuz?
Evet. Ee, <clears throat> beni hatırladınız mı?
Evet.
Hani benim kafam kırıldı ya siz baktınız.
E, arada sorun varsa doktor bey içeride gösterin.
Yok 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 hayır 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 kafa, kafam iyi. Ya, kafam iyi derken hani alkol bakımından değil, alkol nereden çıktı işte ya, yaram iyi durumda yani.
E o zaman?
Hani ben sizinle bir şey için bir, bir süre...
E, işim gücüm var ama benim.
Ya ben hani e, geçen sefer kendi adıma hani deneylik yaptım ya. Bu kez deneylik yapmadan konuşmak için şey yaptım. Hatta size e, gerçi çiçek almak icap ederdi ama ben çiçekçi bulamadığım için malum haliniz bu civarda. Ben de size burma <laughs> kadayıf aldım. Tatlı.
Sen bana ne istediğini söyleyecek misin?
Ben sizinle arkadaş olmak istiyorum. Hiç aklımdan...
E, hadi çık git buradan.
Ya neden iki dakika dinlemiyorsun ya?
E, sabahtan beri seni dinliyorum.
Vallahi billahi yemin ediyorum size niyetim kötü değil ya. Vallahi ya.
Ha, yeter.
Evet yeter. Ya ben kaç gündür bu ismi tekrarlıyorum biliyor musun? Tatlıyı niye almadın?
Ha, çıldıracağım.
Ben sana bir çiğlik yapmadım ki. Nereye gitsen böyle? Ya böyle halime bak. Bak sabah kalktım, giyindim, kuşandım. Gittim yıllar sonra tıraş oldum. Bir daha da böyle göremezsin ha. Yani senin bana böyle buradan kovacağın bir şey yapmadım ki ben sana. Maymun ettin bizi milletin içinde ya. Paspas ettin burada yemin ediyorum yani ha.
Benim o taraklarda bezim yok.
Ya o mevzu tarak mevzusu bez mevzusu değil ki zaten. Bir bardak çay ya Allah'ın zalimi bir bardak çay Akdeniz değil ha.
Çay değilsin.
He he çay ya.
Ama ben demli içerim.
Kesin. Al.
Sen bir bardak çayı kaç dakikada içiyorsun? Bir saat mi?
Vallahi tamamen duruma göre değişir Yeter Hanım. İzafiyet şeysi gibi yani.
Ne gibi?
Ya hani Einstein'a sormuşlar ya nedir bu izafiyet hikayesi diye.
Hı, fizik dersine de başladık.
Yok yok bu şey ya aktüel güncel bilgi ya. Demiş ki ulan demiş yani şimdi demiş Sofia Loren'le geçen bir dakikayla demiş kızgın bir sobanın üstünde geçen bir dakika aynı mı ulan demiş yani.
Biraz yersiz mi oldu acaba?
Benim işim gücüm var. Hadi size iyi günler.
Yeter Hanım. Bir dahaki çayı bende içsek. Bende, benden içsek anlamında ya.
Hayır.
Ben bu nazı çekerim ya. Ama bu çayı da içerim yani.